Herkese merhabalar. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Sizler Deha dizisinin en beğendiğiniz karakterini lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bakalım önümüzdeki bölümde Deha'da bizleri neler bekliyor olacak? İmre ile Devran aşkı olacak mı biliyorsunuz. Devran'ın İmre'ye olan güveni tamamen bitti diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İmre aslında bunları tümü her şeyi Devran için yaptığını açıklayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Ama dediğim gibi şu anlık İmre ve Devran arasının bozuk olmasına rağmen tabii ki de İmre'nin her zaman aklı fikri Devran'da ve önümüzdeki bölümlerde İmre tabii ki de bunların hepsini aslında Devran için yaptığını açıklayacak ve Devran zaten de anlayacak. Çünkü biliyorsunuz İskender'den alacağı yüklü komisyonla Devran'ın istediği yerde ameliyat ettirebilecek. Aslında burada Devran'ı tekrardan kurtarmak var İmre'nin planında. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu aşk tekrardan başlayacak mı? Ben tabii ki de bu aşkın tekrardan başlayacağını düşünüyorum. Sizler de Deha dizisinde İmre ve Devran'ı tekrardan bir arada görmek istiyoruz diyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.